Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir vlogdayım. Bugün yemek tarifi yok. Tamamen gezi olacak. Pandemi bitti biliyorsunuz, hiçbir yere çıkamadık. Biz bugün gezmeye gidiyoruz Tekirdağ'a. Eşimin ailesi orada, evimiz orada. 2 günlüğüne gezip geleceğiz inşallah. Sizlere ara ara vlog çekeceğim. Eşim şu anda arabada kullanıyor. Göstermiyorum. Tamam. Şöyle etrafı gösteriyorum ve Bismillahirrahmanirrahim deyip yola çıktık arkadaşlar. Yolda ara ara duracağız. İnşallah sizlere de göstereceğim. Kuzu kulağı bulursak, mantar bulursak size yaptığım kuzu kulağı salataları, mantarlı yemeklerini gösterebilirim. Nasıl topladığımızı ara ara birlikte olacağız inşallah. Şimdi yolumuza devam edelim. Şöyle göstereyim. Evet, bugün gezmeye gidiyoruz. Silivri cezaevini göstereyim arkadaşlar size. Şöyle. Allah kimseyi düşürmesin. Rabbim düşenlere de yardım etsin, bir an önce çıksınlar. Sultanköy güzelmiş.
İşte burada uçakta köfte.
<laughs> Ama çok güzel yapmış.
Şöyle girelim mi bakalım hadi.
Olur. İniyor muyuz?
Şöyle bir
Tamam. Mola verelim.
uçak ziyareti yapalım.
Tamam. Arkadaşlar biz iniyoruz. Uçak restoranda bir şeyler atıştıracağız.
Uçağı da çekebilirsin.
Dinleneceğiz.
Bak uçak, Tekirdağ uçağı.
Evet. Giderken de annelere de alırız. Tekirdağ köftesi. Çok güzel. Eşim çok seviyor.
Evet.
Geçmeden, almadan geçmiyoruz hiç.
Evet, buradan köfte alırız sürekli. Şimdi park ediyoruz ve
Evet. İniyoruz. Çok güzel. Burayı ben çok seviyorum. Buraya geldiğimiz zaman mutlaka uğrarız. Ortam çok güzel.
Eşim içeri girdi. Hemen gidiyorum. Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Uçağın içini göstereceğim size. Şöyle yoruldum. İç kısma geldik. Böyle uçağı da boş görmek bayağı iyi oluyor. Şöyle oturalım. Pilot koltuğuna. Genelde arka kısımlarda oturuluyor ya. Şöyle pilot koltuğuna oturalım. Oh, çok güzel oldu. Süper oldu. Araba kullandım ama tabii uçakta kullanmak nasip olur mu? <laughs> Olurmuş. Şöyle.
Ayşe,
Efendim. Gel canım, öndeyim.
fotoğraf ve video yasaktır diyor ama şey yap.
Oturdum. Pilot kabinindeyim. Evet. Şimdi restoran bölümündeyiz. Boş şu anda arkadaşlar. Pandemi dolayısıyla henüz açılmamış burası. Sizin için çekiyorum. Çok güzel ama. Çok güzel düşünülmüş. Yani şu anda uçak gerçek bir uçak ama restoran. Şöyle kokpite doğru gidelim. Tekirdağ Şehir Hastanesi'ymiş arkadaşlar burası. Çok güzel büyük bir hastane. Artık Tekirdağ'dayız. Pervaneleri görelim şöyle. Hepsi sıralı.
Çok güzel değil mi buralar?
Evet. Her taraf yeşermiş.
Evet.
Gelincikler çıkmış. Çiçekler açmış.
Tarla. Evet.
Şimdi ilerisi Kocaeli Köyü.
Buğday ekilmiş.
Oraya gidiyoruz.
Kocaeli?
Kocaeli.
Ha, Kocaeli.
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 E, I'yi A yapıyoruz.
Bol yeşillik, tarlalar. Her yer. Buğday ekilmiş bu sene.
Bir sene buğday, bir sene ayçiçeği ekiliyor.
Ay çekirdeği. Evet. Daha iyi verimli olması için yapılıyormuş.
Kavun, karpuz ekiyorlar. Zeytin, badem her şey var. Burası Kocaeli Köyü. Şu an Kocaeli Köyü'ne girdik.
Mis gibi bir oksijen var. Harika bir hava. Kuş sesleri. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Yollar biraz sallıyor kamerada. Evet, traktör.
Köy camisi.
<laughs> Evet.
Şimdi köy kahvesi var. Sol tarafta orada oturanlar olur.
Kızılca tersi.
Evet. Burası köy kahvesi. Burada köy meydanı.
Şu an köyden geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Köyden çıktık.
Tamam. Çok güzelmiş gerçekten. Bol bol oksijen var burada. Tam önümüze inekler geldi. Yolda yürüyorlar arkadaşlar. Ay, çok komiğime gittiler. Size de göstermek istedim.
Böyleler. <laughs> Çok tatlılar ama çok güzeller. Şarköy'e geldik arkadaşlar. Tekirdağ'ın bir ilçesi. Yaklaştık artık. Şöyle dönüyoruz. Şarköy'de şimdi itfaiyenin önünden geçiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar burası Kızılca Terzi Köyü'ymüş. Şimdi yavaş yavaş size çekmek istiyorum köyü.
Burası da köy camisi gene. Sol tarafta yine köy kahvesi var.
<laughs>
Ama bugün oturmuyorlar.
Evet, boş kahve.
Kahveler kapalı ya ondan. Pandemi sebebiyle. Yoksa oralar full dolu.
<laughs> Evet, köyün içinde ilerliyoruz.
Köyden çıkmak üzereyiz. Artık.
Şöyle. Evet, köyün sonu burası.
Çıktık.
Şimdi sahile doğru eve gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annemlere geldik. Şimdi içeri geleceğiz. Arabayı park etti eşim. Şöyle bahçemizi göstereyim, evimizi göstereyim. Denize çok yakın, güzel bir villada oturuyor. Kendi evleri annemlerin, kayınvalidemin. Şöyle yavaş yavaş size göstereyim arkadaşlar bahçeyi. Annem sağ olsun hemen bize yemek hazırlıyormuş. Şöyle bahçeyi size göstermek istiyorum. Ben çok seviyorum burayı. Ağaçları, keza annem de çok dikkat eder babamla. Böyle bahçeye şöyle biberler şöyle göstermek istiyorum size. Bakın, görebildiğiniz her yer annemlere ait. Çok güzel. Bakın asmalarımız var. Ceviz ağaçları. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim.
Evin etrafı arkadaşlar. Bahçenin içindeyim şu anda. Şimdi hemen yemek yiyeceğiz. Çok acıktık. Bu kocaman bir elma ağacı. Çok da güzel çiçek açmış, tutmuş maşallah. Kırmızı elmaları oluyor böyle kocaman kocaman. Ben böyle dalından koparıp yiyorum. Çok güzel gerçekten, tadı da hoşuma gidiyor. Şöyle ağaçları falan çok güzel. Baba çok güzel bakıyor maşallah. Kocaman evin etrafı. Böyle göstereyim istedim. Bugün geldik arkadaşlar artık. Böyle güzel bir yemeğimizi yiyeceğiz. Mis gibi kokular geliyor içeriden. Annem sağ olsun. Üzerine de bir terasta artık çay içeriz. Yorgunluğumuzu alırız. Şöyle göstereyim. Daha tam çiçekler açmamış. Güller çok güzel açıyor burada. Ama daha daha yeni yeni biliyorsunuz açacak. Çiçekler çok, gül çok bu bahçede. Bakın gonca gülleri. Annem çok seviyor. Hayriye annem sağ olsun böyle bakar bunlara. Babam da çok alır annem gül seviyor diye. Bakın çok güzel olmuşlar. Bakın buralar hep böyle çiçek ekmiş annem. Bunlar böyle güzel güzel oluyor arkadaşlar. Olduğu zaman da size çekerim. Kocaman beyaz gül, pembe güller. Şöyle. Seviyorlar bahçeyi. Burada yaşıyorlar yazları. Evet arkadaşlar, artık çayda terasta çekerim size. Deniz manzarası var. Çok güzel burası. Orada devam ederiz. Şöyle bahçemiz. Evet, artık eve giriyorum. Evet arkadaşlar, biz kayınvalideme geldik. Şu an bahçedeyiz. Balkondayız daha doğrusu. Bahçenin masasında yemek yiyeceğiz inşallah. Sağ olsun annem bize hemen şöyle bir masa donattı. Alelacele çok acıktık çünkü. Anne teşekkür ederiz. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Evet Sabri.
Afiyet olsun.
<laughs> Oturduk güzelce, şimdi hemen yiyeceğiz arkadaşlar biz.
Yiyelim.
Bugünkü vlogumuz böyle. Yarın görüşürüz.